Selamlar. IMDb ilk 100 serimizde 98 numaradayız. Patlamaya hazır bir bomba var. Evet, Arabistanlı Lawrence'dan bahsediyorum. Deli dolu bir izlenime sahip olan ana karakter Lawrence Arabistan'a göreve gider. Amacı Arapları özgürleştirmek ve birleştirmektir. Ama filmde de göreceğiniz gibi <laughs> pek de Arapların sikinde değilmiş gibiydi.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Bu amaç doğrultusunda Lawrence'ın ilkelleşmesine şahit oluruz. Spoiler olmasın diye daha fazla zorlamadan düşüncelerime geçeyim. Öncelikle film bir propaganda filmi ve bir sürü garip ve saçma sahne içeriyor.
Kakan geldiyse söyle.
Ama propaganda için nasıl abandılarsa film hani 60'ları geçtim. Sinematografik açıdan şu anki filmlerin çoğundan bile iyi olan bir filmdir. Kesinlikle izlemenizi öneririm. Sırf sahneler için, oradaki görsel kalite için ama gerçekleri bütünüyle yansıtmadığının farkında olun.